Albert Einstein evrenin kusursuz bir düzeni olduğuna inanıyordu. Ona göre doğa bir matematik kitabı gibiydi. Sayfaları kusursuz, kuralları değişmez ve sonucu önceden belliydi. Eğer bir parçacığın konumunu, hızını ve kütlesini bilirsen geleceğini de tahmin edebilirdin. Bu determinist evren anlayışıydı. Einstein için bu sadece bir teori değil, neredeyse bir inançtı. Tanrı evrende rastgeleliğe yer bırakmazdı. Her şey sebep-sonuç zincirine bağlıydı. Ama yirminci yüzyılın başında fizikçiler atom altı dünyaya indiklerinde kuralların beklenmedik şekilde bozulduğunu fark ettiler. Elektronlar, fotonlar ve atom altı parçacıklar klasik mantıkla hareket etmiyordu. Sanki aynı anda birden fazla yerde bulunabiliyorlardı. Bu garip yeni dünyanın adı kuantumdu ve kuantum fiziği Einstein'ın evren anlayışını tamamen sarsıyordu. Niels Bohr, Werner Heisenberg ve Erwin Schrödinger klasik fiziğin düzenli evren tablosuna karşı çıktılar. Onlara göre doğa belirsizdi. Parçacıkların davranışını yalnızca olasılıklarla açıklayabiliyorduk. Bir elektronu gözlemlemeden önce onun nerede olduğunu kesin olarak bilemezdik. Sadece olasılıklar üzerinden tahmin yapabilirdik. Einstein için bu kabul edilemezdi. Bir konferansta Bohr'a dönüp "Tanrı zar atmaz" dedi. Bohr ise gülümseyerek cevap verdi. "Tanrı'ya ne yapacağını söylemeyi bırak Albert." Bu andan itibaren fizik dünyasında büyük bir fikir savaşı başladı. Gerçeklik gerçekten var mıydı yoksa yalnızca biz baktığımızda mı ortaya çıkıyordu? Kuantum fiziği gözlemci kavramını merkeze aldı. Bir şeyi ölçtüğümüzde o şeyin doğası değişiyordu. Bir elektron hangi delikten geçtiğini anlamaya çalıştığımızda parçacık gibi davranıyor, gözlemlemezsek dalga gibi davranıyordu. Sanki evren bizim baktığımızı hissediyor ve farklı davranıyordu. Einstein buna inanmak istemedi çünkü bu evrenin hem gerçek hem yerel olmadığını söylüyordu. Yani bir şey uzaktaki olaylardan etkilenebilir, iki parçacık kilometrelerce uzaklıktaysa bile birbirleriyle bağlantılı kalabilirdi. Bu duruma uzaktan ürkütücü etkileşim dedi. Ama Bohr ve Heisenberg bu garipliği kucakladılar. Doğa tuhafsa onu normalleştirmeye çalışmak yerine anlamalıyız dediler. bin dokuz yüz otuz beşte Einstein, Podolsky ve Rosen kuantum mekaniğine meydan okuyan bir makale yayımladılar. Bu makale E P R paradoksu olarak bilinir. Einstein şunu savundu. Kuantum mekaniği eksik bir teoridir. İki parçacık birbirinden ayrıldığında biri ölçülürse diğeri anında etkileniyorsa bu doğanın yerellik ilkesine aykırıdır. Bilgi ışıktan hızlı gidemez. Eğer öyleyse kuantum yanlış olmalı. Bohr ise bu görüşe karşı çıktı. Kuantumda iki parçacık bir kez etkileştiğinde artık ayrılamazdı. Aralarında fiziksel değil, bilgi bağı vardı.
Bu olaya bugün kuantum dolanıklık diyoruz. Onlarca yıl boyunca bu tartışma çözülemedi. Çünkü kimse dolanıklığı laboratuvarda test edemiyordu. Ta ki bin dokuz yüz altmış dörtte John Bell sahneye çıkana kadar. Bell bu tartışmayı matematiksel olarak çözmenin yolunu buldu. Bell eşitsizliği. Eğer doğa gerçekten yerel ve gerçekse belirli ölçüm sonuçları ortaya çıkmamalıydı. Ama kuantum haklıysa parçacıklar ölçülmeden önce bile birbiriyle bağlıydı ve gözlemle birlikte bir seçim yapıyorlardı. Artık top matematikçilerin değil, deneycilerin elindeydi. bin dokuz yüz yetmiş ikide John Clauser, Bell eşitsizliğini test eden ilk deneyleri gerçekleştirdi. İki fotonu aynı kaynaktan çıkarıyor. Ardından kilometrelerce uzağa gönderiyordu. Einstein haklıysa bu fotonlar bağımsız olmalıydı. Ama kuantum haklıysa birinin ölçümü diğerini anında etkiliyordu. Clauser'ın deneyleri fotonların birbirlerinin durumunu bildiğini gösterdi. Einstein'ın determinist evreni çökmüştü. bin dokuz yüz seksenlerde Alain Aspect deneyleri daha hassas cihazlarla tekrarladı. Fotonlar defalarca Bell eşitsizliğini ihlal etti ve Einstein'ın klasik açıklamaları artık yeterli değildi. Ardından Anton Zeilinger dolanıklığı başka parçacıklara aktararak kuantum teleportasyonunu gösterdi. Artık dolanıklık sadece ölçülebilir değil, transfer edilebilir bir gerçeklikti. Bu çalışmalar iki bin yirmi iki Nobel Fizik Ödülü ile taçlandırıldı. Clauser, Aspect ve Zeilinger bir asırlık tartışmayı kapatmış ve evrenin tuhaf ama bütünlüklü doğasını kanıtlamış oldular. Evren artık hem yerel değil hem de gözlemle şekilleniyor. Parçacıklar ölçülmeden önce kesin özelliklere sahip değil. Kuantum bilgisayarlar, kuantum internet ve modern teknolojinin temeli bu gerçekliğe dayanıyor. Einstein yanılmış olabilir ama bu yanılgı insanlığın evreni daha derin ve gerçekçi anlamasını sağladı. Evren sandığımız kadar basit değil, hem burada hem orada, hem var hem yok. Kuantum mekaniği gerçekliği gözlemle birlikte şekillenen bir dünya olarak gösteriyor. Bir foton burada ölçülürken diğeri milyarlarca kilometre ötede tepki veriyorsa belki evren tek bir organizma gibi davranıyordur ve biz onun bilinçsiz hücreleriyiz. Clauser, Aspect ve Zeilinger bir çağın tartışmasını bitirirken insanlığa yeni bir kapı açtılar. O kapının ardında zaman bükülüyor, mesafe anlamını yitiriyor, gerçeklik gözleyene göre şekilleniyor. Tüm bu kaosun ortasında bile bir düzen ve derin bir anlam var. Evren akılla değil, merakla çözülüyor. Einstein yanıldı belki ama onun yanılması insanlığın en büyük keşfine dönüştü ve asıl mucize bunu anlayacak bilince sahip olmamız.